I caught feelings, I caught these feelings. I caught feelings, I caught feelings, I caught these feelings. Push me away, push me away. I wanna
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yasuo aldım. Bayağıdır Yasuo videosu çekmiyorduk. Umarım kaybetmem. Ney bana mı diyorlar? Bakayım. O Scely canım demiş. Real mi demiş. Scely ne yapıyor? <laughs> Herkes Türk mü? Sağ yazalım videoma. Evet video ama kazanırsak umarım. Fitleme biz taşırız peki hocam. Herkes tanıyor birader bizi. Hater da yok. Güzel kazanırız. Ne aldılar? O Corki çok sıkıntı. Diana çok sıkıntı. Darius da umarım kazanırız. Herkül sana güveniyorum adamım. Şu yara bandını bir açamadım. Ha. Şu elime bir yara bandı yapıştırayım da. Umarım kazanırız. I'm from Çorum. <laughs> Oğlum akıllısı bizi bulmuyor ya. Bu arada geçen videoya arkadaşlar dokuz yüzden fazla like gelmiş. Adamsınız. Çok fazla da yorum gelmiş ve yorumların yüzde doksanını okuyup e, kalp attım. Teşekkür ediyorum yorumlarınız için ve beğenileriniz için. Bu videoya da aynı hiti, aynı aktifliği, aynı etkileşimi gösterirsek çok sevinirim. Bundan sonra atacağım bir on beş yirmi video boyunca bunları söylemek zorundayım. Çünkü kanal bu şekilde yükselir. Yani şu an yükselmiyor. Çünkü like ve beğeni istemiyordum. Yaklaşık yirmi gündür. O yüzden yerimizde sayıyorduk. Videolar izlenmesine rağmen az etkileşim aldığı için e, YouTube önermiyor. Mesela çok izleniyor video. on bin on beş bin. Ama yorum like az oluyor. Çünkü millet izleyip çıkıyor. Alışmışlar bana. Hani izleyip çıkıyorlar haliyle. Etkileşim olmadığı için YouTube önermiyor ama bundan sonra hani söyleyeceğim. Bir like'ınızı, bir yorumunuzu alırım her video için. Teşekkürler. Ya bir Wild Rift kitlesi dolmuş. Yara bandını bir takamadım ya. Dur oyun başladı. Yara bandını takamadım. Şöyle yapıştırsak. Şöyle. Ha tamam. Evet. Wild Rift kitlesi az bir tane, bir tık o yönden de bakmak lazım. Kanal abone almıyor çünkü en yüksek Wild Rift kitlesindeki en yüksek abonelerden birisi bizde olduğu için hani gelecek olan abone yok. Necati abi falan güzel abone kazanıyor da bana gelmiyor yani. Çünkü yok. Maksimum bu kadar çıkıyor herhalde Türkiye Wild Rift kitlesinden. Oyun daha beta sürümde olduğu için, betadan çıkamadığı için Ee, kritik de başla. Kritik sevmiyorum. Saldırı hızı Q'nun bekleme süresini azaltıyor. Şimdi Wild Rift kitlesi bir tık e, az olduğu için baba. Bunu birebir de dövemeyiz değil mi? Maksimum bu kadar yani, ama oyun ileride patlarsa oyuncu kitlesi olsun, e-sporu bilmem ne, benim kanalda bir anda patlayacaktır. Umarım o günlere hızlı geliriz. Şurada Wukong var. iki level gank atabilir bana. Bu çok agresif yapıyor. Birine güveniyor ama ne dövüyorum be. Yasuo'yla bu kadar pushlamak mantıklı bir hareket değil bu arada. Ölebilirim. Tamam. Baba geri kaçar. O minyonu bak çok iyi. Minyonu geri çekmiyor. Ha, jeton yeni düştü adamın da geç düştü. İttirsin baba. Evet, ben de diyorum Wukong kankim bana ne zaman gelecek? Evelynn onu aldı mı aldı, güzel. Yasuo oynuyorsanız arkadaşlar beş bin beş yüz kere gank yiyeceğinizi farkında olun. Bakın. Sinoplu kankim Yasuo'ya gank atıp free kill almak için orada bekliyor. Helal sana Sinoplu kankim. Yasuo oynuyorsanız arkadaşlar çıkmayacaksınız kulenin altından. Çünkü gank yemeniz Allah'ın emri yani. O da onu keser. Lan ne yaptın? At ulti at. Lan ne yaptın? Ulan Evelynn. Ha tamam aldı. Yanlış <laughs> oynadı bir tık E M failledi ama. Ben asist aldım mı? Bir tane aldım tamam. Bence worth. Arada böyle bait atılması lazım. <clears throat> Flash'ım bile kullanmadım. Flash'ı kullanabilirdim orada ama ölecektim zaten. Evelynn'in kill alacağı barizdi. O yüzden flash'a gerek duymadım. Asist alacaktım zaten. Nereyi totemleyelim? Şuraya bir totem atalım. Güzel. Birebir de Diana'yı dövemem ya diye düşünüyorum. Daha güçlü o. Zaten hayvan gibi buffladılar hero'yu. Evet, Diana karşısında koridor kazanmak. Totemli mi orası? Erken çıktım lan. Wukong geldi.
Niye tanka fokus attık bilmiyorum ama güzel. Braum ulti atınca dedim atayım ben de, bir bildiği vardır herhalde. Çünkü Braum ultisini sadece Leona için kullandı. Bildiği varmış kankimin gerçekten. Anlamış olduk. Corki paket aldı. Kaldırdım bunu. Keselim ama bunu. Çok yanlış girdi bu Kong. Bayağı yanlış girdi. Bu arada ben biraz tiltim. Böyle sakin relax konuştuğuma bakmayın. Kendimi zor tutuyorum. İstediğimi yapamadım. Ne oldu biliyorsunuz mu? Elmas, Elmas üç seksen beş puanım. Bir tane daha kazansam Elmas iki olacağım. Avrupa sıralaması Elmas bir ile başlıyor zaten. Hani bir maç kazansam Elmas iki olacağım. Sonra rushlayacağım Elmas bire doğru. Avrupa sıralaması oyuncu sıralamasına gireceğim böyle falan. Baba bir tane A D C üç kere arka arkaya benim takımıma gelip üçünü de trolleyebilir mi? Geldi bir dokuz Ashe oynadı. Bir daha geldi sıfır yedi Ashe oynadı. Vizyonunu bozmadı çocuk. Bir daha geldi ikiye dokuz Ashe oynadı. Sonra ben dedim çıktım oyundan. Dedim bir ara vereyim. Yok yani bu çocuk beni salmayacak. Ben oynamaya devam ettikçe bu eleman gelecek benim takımıma. Çok tilt oldum ya. on üç on üç on üç yirmi altı otuz dokuz puanımı falan yedi çocuk ayaküstü ya. üç maçta. Elmas iki olacaktım. Ne güzel Elmas bire doğru koşuyordum. Bir de oyun oynamadığım halden Elmas iki olacaktım da. Bir de oturup akşama kadar oynasam eskisi gibi. Hatta bugün oynayabilirim. Bugün akşama kadar lig kasmayı düşünüyorum. Wukong var. E, ebesinin şeyiymiş. ikiye ikiye aldık biz burada da. E, o gelince üçe iki oldu. Tamam güzel. Evelynn ya güçlü çar. <clears throat> Diana karşısında Yasuo'yla da çok bir şey beklemeyelim de. Adam üçe üç oynuyor, biz ikiye üç oynuyoruz. İyi ya. Bize de üç, üç tane de asistimiz var. Bir de Yasuo yani güçsüz hero arkadaşlar. Fazla beklenti içinde olmamak lazım maç başı.
Yasuo bufflıyken güçlüydü de çok düşürdüler bunu bir anda, anlamsız. Herkes Yasuo kilitliyor diye yaptılar büyük ihtimal. Bu düşük elolarda o kadar fazla Yasuo kilitleniyordu ki her oyun. Ama şimdi de Zed çok güçlü vardı. Zed oynamanızı öneririm, iş yapıyor. Diana çok vuruyor ya. <clears throat> Benim Yasuo yedi level olacak diye oynuyorum bu arada. Wukong bizi kovalıyor. Aha. Ya buradan niye geliyorsun? Arkamdan da Leona geliyor ya. Oo. Çok öldüm ya. Neyse. Çok kırılgan abi çar, sarmıyor yemin ediyorum ya. Yasuo bufflıyken spamlasaydım ki. Gerçi spamlıyorduk o zaman. Sarmıyor baba Yasuo oynamak. Tek yiyip yiyip duruyor karakter ya. A D C gibi çar ya. Vuran bayıltıyor baba hero'yu. Ben video çekmek için oynuyorum. Siz oynamayın. Ben önermem. Zed daha güçlü. <clears throat> Şu an. Vur vur keseriz. O ananı. Bak hepsi midde kankiler. Gelseniz mi? Herald'ı korusaydık. Yok baba, sıçraları da bana kullanıyorlar. Lan öleceğim yine ya. La bir tane vuruyorlar, canımın yarısı gidiyor ya. Az bir tık bufflasalar da Yasuo'yu yüksek elo'da daha daha rahat kitlesek şu şampiyonu ya. Gragas Evelynn iki tane A P yaptılar diye ben bir de A P çekmek istemedim. Yoksa Yasuo hayatta kitlemezdim. Ama iki tane A P var dedim, ne alayım ne alayım. Ya Zed ya da Yasuo alacaktım.
Güzel. Çok vuruyor da çar işte tek yiyor vurduğu A D C gibi vuruyor ama o hasarı alıyor da yani. Leon'a bile fazla canımı götürüyor şu an. <clears throat> Corki paket aldı. Gelirse bizi doğrar, biçer. Base atalım. üç K'da altınımız var. Leona ile ikisini yan yana savaşır mıyım acaba ya? on bir levelim ama. Tamam, base atalım ya. Ölürüz mü ölürüz. Gerek yok. Ee, ne alacaktım lan? Üçlü kuvvet alayım. Diana'yı rahat öldürmek için. Kaç gold lazım? üç yüz otuz üç. üç yüz otuz üç. Şuradan alırız o gold'u. <clears throat> iki yüz kırk dört oldu. dört yüz on iki. Hemen alalım onu. Bizimkiler fight'a girmiş. İki kişi bile dövüyor bizimkiler oraya. Hatta üç kişi. üç versus beş atıyorlar. Çok öndeyiz ya. Çok vuruyoruz tabi. Bak şimdi Gragas bir koyacak. Çok ezildiler abi. Yasuo manyağa dönüyor. Üçlü kuvvet alınca var ya. Hero sapağa bağlıyor ya. Şu an üç versus bir falan atabilirim. Bakar mısın? Sürekli Q spamlıyorsun. Bir de skill attıktan sonra düz vuruşun daha fazla vuruyor. Belki deneyelim mi şöyle bir iki versus bir deneyelim. Gelin baba şu kule altından çıkın. Keserim vallahi hepsini. Oynarız ya. Ben acayip bir yürek var şu an üstümde. Ölmeyeyim lan. <clears throat> Bayağı vuruyoruz bu arada.
Bir tane melek alalım. Melek mi lan? Ne mi? Ha evet, koruyucu melek. Lan yanlışlıkla kefarete melek dedim sandım. Bir düşündüm. Bitti mi maç? Bitti ya. Büyük ihtimalle. Bitirtmiyorlar. Leona kesecek lan A D C'yi. Bizim A D C'yi kayıtlıyor bu arada. Ee, ne yaparız baba? Gelin savaşalım ya. Güzel maçtı ya. Maç başı düştük ama Yasuo maç sonu güçleniyor nerflerden sonra. Maç başı hero oyun izliyor sadece. üç bin yüz doksan iki puan. Bu arada benim Evelynn de üç buçuk bin puan falan oldu şaka maka. Evelynn sıralamaya giriyor la. Ahri'yi sokmuştum sıralamaya. Yasuo zaten Allah'ın emri her sezon sıralamada. Lee Sin de bende her sezon sıralamada ve ilk onda. Evelynn de sıralamaya geliyor, haberiniz olsun. üç bin beş yüz küsur Evelynn puanım var. dört bin beş yüzlerde ilk elliye giriyorum. Yani bir on maç falan kazansam Evelynn'le ilk elliye girmiş olacağım. Ama Lee Sin'i saldık. Lee Sin'de de hiç oynamadım. on üçüncü sıradaydım. kırk beşe mi ne düşmüşüm. Biraz da Lee Sin'le kazanmamız gerekiyor. yirmi bir K vurmuşuz. En yüksek ikinci hasar bizde. Neymiş bu? En çok yerleştirilen veya kırılan totem vermiş oyun bana. Güzel. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.